İbo, biz daha nasıl bir fırsat sunalım? Havuzu var, otoparkı var, zemin katta odası var. Üst katta üç odası, ebeveyn banyosu var, genel kullanım banyosu var. Fiyat düştü, acil satılık on milyon dört yüz elli bin lira. on iki buçuk milyondu on milyon dört yüz elli bin lira. Muhteşem bir villa tanıtmaya geldik. üç yüz yirmi beş metrekare arsa payı içerisinde dört artı bir zemin katı dolu açık Amerikan mutfaklı, üst katta üç odamız var. Bir ebeveyn banyomuz, bir genel kullanım banyolarımız var. Hemen salon alanının ön tarafına doğru hitap edilmiş güzel bir havuz alanımız var. Hemen yan tarafta da kamelya alanımız var. Geniş ve geniş de bir otopark alanımız var. Çok güzel bir bölgedeyiz. Denize bir buçuk kilometre mesafede Aydın, Didim, Akbük'teyiz. Doğanın eteklerindeyiz. Hadi içeriye bakalım. İlk kapıdan içeriye girdik. Hemen karşımızda burada bir misafir lavabosu ve duş alanımız var. Çünkü zemin katta da bir güzel bir odamız var arkadaşlar. Hemen burada bir antre alanımızda vestiyerimiz, zemin kattaki odamız ve salon mutfak alanımız var. Evi isterseniz de bir ayrı mutfağa da çevirebilirsiniz. Çok güzel de böyle havuz alanına doğru hitap etmesi de güzel olmuş. L şeklinde bir mutfak alanımız var. Beyaz lake kapaklardan kullanılmış siyah çimstone tezgahımız. Aşağıda da tekrar beyaz lake kapaklarımız var. Salona oturumumuz çok güzel. Rahatlıkla oturma grubunuzu ve yemek masanızı yerleştirebileceğiniz bir metrekareye sahip. Hemen yan tarafta da güzel bir zemin kat odamız var. Burada da yaşlı bir aile bireylerimiz için burada geldiğinizde çift kişilik yatak odası ve gardırop yerleştirip böyle baktığımızda da bahçe alanına da bakıyor. Sinekliklerimize kadar, otomatik panjurlarımıza kadar, klima tesisat, uydu tesisatlarımıza kadar, kamera tesisatı dahil her şey hali hazırda. Hadi şimdi üst kata bakalım. Zemin kattaki üst kattaki odadayız. Aynı plana ait. Burada sadece bir açık balkon alanımız var. Muhteşem de bir doğa manzaramız var. Hemen yan odamız. Ebeveyn banyolu ana yatak odası. Burada güzel bir ebeveyn banyosu var. Hemen burada da ana yatak odamız, yatak başlığımızı koyabileceğimiz ve şurada da güzel bir gardırop alanını koyabileceğimiz bir metrekareye ait. Üst taraflarda güzel bir spot ışıklandırması yapılmışlar. Hemen döndüğümüzde de müteahhitimiz tarafından burada çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir alanımız var. Yani banyo içerisinde olduğu zaman makinelerin biraz ömrü kısa oluyor. Genel kullanım banyolarına bakalım. Geniş bir duş alanımız var. Hemen yan tarafında vitranın gömme rezervuarı. Mesafesi çok güzel. Geniş bir lavabomuz. Hemen bu tarafta da lavabolarımız, havlu dolaplarımız takılmaktadır. Evet, evimizin son odası dört artı bir güzel bir villa. on iki buçuk milyondan düştü. Bir ticari bir mesele, takas arsası olduğu için bu fiyata kadar alabiliyoruz. Fiyatımız on milyon dört yüz elli bin lira. Uzun anlatım videosu Şam Emlak YouTube kanalımızda.